Peki Zorlu Bey, e, biraz da doğalgazdan bahsedelim isterim. Başbakan Ahmet Davutoğlu, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı beş altı Aralık tarihlerinde Atina'ya gidecek. Türkiye-Yunanistan Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin üçüncü toplantısı yapılıyor. E, bunun için gidecek bu tarihlerde ve e, Türkiye-Yunanistan arasındaki e, konuların biraz gerildiği bir döneme denk geliyor zira malumunuz yaşadıklarımız.
Evet.
Ee, Sayın Tatar da bugün yine bir televizyon programına katıldı. Dedi ki doğalgazdan payımızı dedi yirmi yıldan aşağı alamayız dedi. Acaba şimdi bu Davutoğlu'nun ziyaretiyle birlikte bu doğalgaz konusu ve Kıbrıs konusu gündemde. Ee, bir değişim, bir ivme kazanılabilir mi sizce?
Bakın yani ne kadar düşmanca davranıyor bu Rumlar. Mesela bu Berlin duvarının yıkılışına da parlamentodan bir milletvekili arkadaşımız, eski başbakan, kendisine özel davet yapıldı ve oraya gidecekti. Ama Rumlar onun oraya gidişip gidip de on on beş dakika konuşmasını bile kabullenemediler ve itiraz ettiler. Ben de Londra'ya gittim ama kendi ben e, özel davetle gittim ve gidip de parlamentodan izin istemedim ve parlamentodan destek istemedim. Parlamento adına gideyim demedim. Ee, ayrıca Bakü'ye de gittim ve bunları dile getirmedim. Hiç de gidip meclise de başvurmadım. Dolayısıyla gidip mecliste, meclis adına gitmeyi istemek bile zaten büyük bir hataydı.
Evet.
Oraya aslında komünizmle mücadele eden birinin gitmesi lazımdı. Berlin duvarının yıkılışına eski Marksist sosyalist düşünceye sahip birinin gitmesi, o daha ayrı bir yanlıştı esasında ama herkesin kendi tercihidir tabii ki.